Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Öncelikle nasılsınız? Hepiniz iyisinizdir inşallah. Şimdi arkadaşlar bugün size neyi göstereceğim? Yıldız jetonlarınızı nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Şimdi öncelikle yıldız jetonlarımızı neyden, nasıl kazanıyoruz, neyden ziyade. Bakın burada hedefler bölümüne girdiğimiz zaman görevlerde bakın buralardan yıldız jetonları geliyor. Günlük bu görevleri yaptıkça. Artı buradaki başarılardan geliyor. Ve biz bu yıldız jetonlarımızı şimdi ne yapacağız? Sizlerle birlikte kutu alacağız. Bu yıldız jetonlarını bende de birikmişti. Çoğu kullanmayı da bilmiyor. Şuradan bakın mağazaya girdiğim zaman benim 5230 yıldız jetonum varmış. Ben dün 3 günlük bir tane VIP almıştım şuradan 1000 jetona. 30 günlük, 3 günlük demişim pardon. Onun dışında arkadaşlar bakın neler alabiliyoruz. Mesela şuraya sarf edilebilir kısmına geldiğimiz zaman bakın şurada gördünüz mü, hem FIFA coin dediğimiz hem de yıldız jetonu alabileceğimiz kutular var. Mesela şimdi şunu al dediğimiz zaman ne diyor? 900 tane coin istiyor. Ama şuraya gelip arkadaşlar 900 yazarsak şöyle bakın tek seferde alabiliyoruz ve aldık. Tamam diyelim. Bir tane de şundan alalım. Bu da bu ay gelen yine para şeyi. Para kutusu. Bir tane de bundan alalım. Al diyelim. Ben biriktirdim bakın 5000, şu an 3530 kaldı bende. Şundan bir tane daha alacağım. Ve bir tane daha ötekisinden alıp konuyu kapatacağım. Çünkü yeni kutular da gelebilir. Bu kutular kadronuzu geliştirmek için çok güzel olacaktır. Veya transfer pazarında bu paraları kullanarak çok daha iyi şeyler elde edebilirsiniz. Oyuncular alabilirsiniz transfer pazarından. Ve öğelerime geldiğim zaman gördüğünüz gibi hepsi eklendi. Bu arada unutmadan şunu da göstereyim. Bugün telafi ödülü geldi bakın. Bir tane 80 ve üzeri oyuncu telafi ödülü geldi. Onu da alırsanız iyi olur. Bu videoyu size çekmek istedim, anlatmak istedim. Çünkü çoğu bu yıldız jetonunu nasıl kullanıldığını bilmiyor. Ve orada işte 900 FIFA Coins gözüküyor diye alamıyoruz zannediyor ama gördüğünüz gibi yıldız jetonu alabiliyoruz. Ücretsiz alım diye videonun başlığını koydum ama sebebi şu, hani ücretsiz demeyin. Çünkü biz yıldız jetonlarını ücretsiz elde ediyoruz. O yüzden ücretsiz bir şekilde kutu almış olduk. Bundan dolayı videonun adına da ücretsiz kutu alımı yazdık. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım istifade edersiniz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.